Arkadaşlar selam, bu bölümde gerçekten heyecan çok yüksek. Firuze'nin adım adım herkesi birbirine düşürmeye çalıştığını görüyoruz. Hem Devran ile Azize'nin arasına girme çabası var hem de Haşmet'in evliliğini sarsacak hamleler peşinde. Sizce Firuze gerçekten sonunu kendi hazırlıyor olabilir mi? Bana kalırsa bu kadar kötülükle uzun süre ayakta kalamayacak. Azize için zor günler kapıda gibi ama Devran'ın desteğini net bir şekilde göreceğiz. Öte yandan Yavuz konusu çok konuşuldu. Ölüm ihtimali yok ama Cemo'ya yapılacak şantaj işleri bayağı karıştıracak gibi görünüyor. Bir de Zeliha ile Yusuf meselesi var. Açıkçası ben onların aşkının bitmeyeceğini düşünüyorum ama zorlu bir süreçten geçecekler. Hele Zeliha'nın eski neşeli haline dönmesini isteyen çok kişi var, siz ne dersiniz? Sizce Yusuf bu tuzağı bozup Zeliha'yı kurtaracak mı? Yeni gelişmeler geldikçe burada paylaşacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.